Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, son Zula'da en iyi Zula FPS arttırma yöntemi arkadaşlar. Yani FPS ayarları kasma donmaya çözümü buldum arkadaşlar. Kasmaya donmaya çözümü buldum. Evet, olmaz siz de like atın, abone olun, yorum bırakmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, bunları yaparsanız seviniriz. Arkadaşlar yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kasmaya son, donmaya son veriyoruz arkadaşlar. Videosu burada. Evet, like atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bak bu videoya vallahi like istiyorum, abone istiyorum ama bunlara gelirse seviniriz arkadaşlar. Yine videoya gelsin istiyorsanız like atın, abone olun. O kadar, bitti yani arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar dikkatli dinleyin. Dikkatli dinleyin istiyorum arkadaşlar. Bu biraz karışık olma ihtimali var. Şu an başlıyorum. Başladık. Evet, donma kasma sorunu çözüm arkadaşlar. FPS arttırma yöntemi burada anlatıyor. Arkadaşlar dikkatli dinleyin. Başladık.
Sizin yapacağınız bir tek farklı ayar bile çok fazla şey değiştirebilir. Şimdi geçelim ayarlar kısmımıza.
Arkadaşlar ayarı geldi arkadaşlar. Zula'nın ayarlarına falan geldi. Bak şurada ayarlar var ya. Oraya geldi arkadaşlar.
Oyun içerisindeyken ayarlar tekerleğimizi açıyoruz. Ekran türünün tam ekranda olduğuna emin oluyoruz.
Ekran türü tam ekran yapmanız lazım arkadaşlar. Ekran türü tam ekran olması lazım.
Daha sonra çözünürlüğümüzü 1024'e 768'e
Çözünürlüğümüzü 1024 768 yapın arkadaşlar. Biraz bende net olmuyor da. Biraz bende net olmuyor bazen arkadaşlar.
atıyoruz. Mümkün mertebe en düşük çözünürlüğü seçin. Ama
En düşük çözünürlük diyor arkadaşlar. Mümkünse en düşük çözünürlüğü seçin diyor. Burada yazdığı gibi 1024 768 arkadaşlar.
ekran türünüz desteklemiyorsa 1-2 tık arttırarak hangi çözünürlüğü destekliyorsa onu alabilirsiniz. FPS limitinizi mutlaka ve mutlaka 60 alacaksınız. Çünkü yüksek
FPS 60 yapın arkadaşlar. 60 yapılmaz lazım. Bak orada anlatıyor.
FPS'de çalıştırmak bilgisayarı yorar, ısıtır ve ısınmış bilgisayar parçaları da düşük FPS verirler. Anti-aliasing ve VSync mutlaka kapalı olacak. Triple Baffle'ımız kapalı olacak. Grafik seviyemizi minimum
Grafik seviyesi arkadaşlar. Onun da grafik seviyesi minimum olması lazım. Evet, yüksek yapmayın. Yüksek kasalar arkadaşlar. Kasma donma olabilir. Bak minimumda bence orta seviye arkadaşlar. Kasma donma son yani.
alacağız. Oynanış kısmına geldiğimizde
Aa, arkadaşlar onun kısmına geldi bak. Bunu dikkatli dinleyin. Bak bazen şey çıkabiliyor. Çok karışık çıkıyor arkadaşlar.
blur ve zoom blur kesinlikle kapalı olacak. Kan
Zoom kapalı. Bak bunlar kapalı olacakmış.
efektlerimiz kapalı olacak. Mermi izlerimiz kapalı olursa daha iyi olur ama açık yapmanızı tavsiye ederim. Atışları nereden gördüğünüzü gösteriyor çünkü. Daha sonra burayı kaydet deyip çıkabiliriz.
Evet arkadaşlar, video bu kadar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İşte yok. Bunları yapın arkadaşlar. Burada yazdığı gibi bunları yaparsanız oluyor arkadaşlar. Yani kasmaya donmaya son veriyor. Hiç kasmıyorsunuz. Bak oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ve FPS atımı böyle. Böyle FPS attırılıyor. Bak bunları dikkatli de yapın arkadaşlar. İster bunu isim çekebilirsiniz, ister oyunda yapın. Fark etmiyor arkadaşlar. Bu kasma sorunu çözümü arkadaşlar. Donma kasma sorunu çözümü bu. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun. Hoşçakalın.